Günaydın arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde konularımıza gelelim. Amerika'da bugün TÜFE ve işsizlik başvuruları açıklanacak. Yurt içinde işsizlik oranı açıklanacak. Kamu bankaları sermaye artırım kararı aldı diyor arkadaşlar. Bu önemli. Halk Bankası'nda %541 oranında tahsisli sermaye artırımı Türkiye Varlık Fonu karşılıyor. Vakıfbank'ta da %343 oranında tahsisli sermaye artırımı. Zaten baktığımız zaman da şu anda vadeli tarafta Halk Bankası'nda da Vakıfbank'ta da pozitif bir açılış söz konusu. Demek ki bu sene yine para dağıtacaklar. Onun dışında Bucim'de var sermaye artırım bedelli, olumsuz. Şirket haberlerine gelince de GESAN yine bir sürü iş almış. Ya bilmiyorum, hep aynı işlerin mi, yok sözleşmeye teklif verdik, yok imzaladık, yok onaylandı falan. Aynı şirketleri mi, aynı ihaleleri mi konuşuyor bilmiyorum ama GESAN sürekli şirketin haberi var ve hisse sürekli böyle bir Düşüş eğilimi içerisinde enteresan bir durum. EÜH tarafından gerçekleştirilen diyor. EÜH gerçek yerleşkesi solar uygulamalı otopark GES uygulaması. Yine küçük bir iş aslında. 4.9 milyon TL. Bunu geçenlerde yine okumuştuk. G Hydro Fransa arasında Kokhav projesi kapsamında kullanılacak topraklama ve bağlantı ekipmanları tedariği için 127.733 euro. Küçük işler. Hep küçük işler arkadaşlar. Yani büyük iş yok. Biraz da ondan kaynaklı. Yani irili ufaklı her işi yazıyorlar. Her işi yazıyorlar. Bu biraz hisse pazarlama gibi. Yani 600 bin liralık mesela demiş ki Europower Enerji ile Rusya merkezli Neft Company arasında Akkuyu Nükleer Santrali'nde kurulmak üzere bir adet orta gerilim güç sistemi işi için 632 bin TL. Şimdi 632 bin TL'lik işi niye buraya veriyorsun yani? Sürekli olumlu algı yapıyor ama hisseye bakıyorsun, hisse aşağı gidiyor. Bunun için bir daha bu şirketle alakalı adam akıllı bir rakam yazmadığı sürece haberini paylaşmayacağım. Bu arada Hedef Girişim, Seyitler Kimya, İdeas, bu Hedef'in firmalarında yine al gülüm ver gülümler var. Dikkatli olmak lazım. İttifak'ın imaj makine halka arzı var. SPK onayı bekleniyor. Kontur firması birinci faz yatırım için 44.7 milyon dolar tutarında 10 yıl vadeli kredi sözleşmesi imzalamış. Kontur çok enteresan rakamlara gidebilir. Yani yatırımlar, özellikle devlet teşviği falan var. Burada Kontur pozitif ayrışabilir piyasadan. Yani ayrışmaya devam edebilir. Zaten şurada kaç paraydı? İşte 80 liraydı. Şu anda 130 lira, 200 liraya kadar yolu var. Ama bu saatten sonra alacak olan kişilerin stopu yakın yere koyup takip etmesi lazım. Yani yüksek fiyattan alırsanız stoplu takip etmeniz gerekir. Çünkü diyelim ki oldu ki sert bir düşüş yaşandı piyasada. Rusya Ukrayna'ya girdi diyelim. Patır patır aşağı indi diyelim. Burada gap'i falan alır. Güzel bir düzeltme yapar. Şuradan tekrar alırsın, yukarı götürürsün. Ama satış yani destek noktasını iyi belirlemeniz lazım. Hani şurası kırılırsa stop deyip kırıldığı zaman da stopu yapmanız lazım gibi. Yani burada kriterlerinizi iyi belirlemeniz gerekiyor.
Şimdi şöyle Halkbank'a bakalım. Halkbank ve Vakıfbank'taki sermaye artırımları çok pozitif olaylar. Açıkçası şöyle teknik analize baktığımız zaman da güzel bir sıkışma var Halk Bankası'nda. Bu arada bu Rusya-Ukrayna olayında biz NATO müttefiki olarak Amerika'nın yanında yer alıyor olmamız Halk Bankası davası ile alakalı da açıkçası olumlu bir seyir haline gelebilecek süreci başlatabilir. Onun için Halk Bankası'nın fiyatlamasına baktığımız zaman artık bu alanda iyice sıkışmış durumda. Bu noktada hani henüz ben riski almam ama teknik olarak kırılımlar gelirse hani hiçbir şey bilmiyormuş gibi, hani cahil cesareti deriz ya, temel analizden ari olarak sırf teknik analiz olumluya dönüyor diye topa girilebilir. Bakın böyle bir sıkışması var. Müthiş bir sıkışma. Yani bu 6 ay mı sürer, 1 yıl mı sürer bilmiyorum ama buradan artık bir kırılıp bir şeyler olması lazım yani. Bir şeyler olması lazım. Bakalım, takip edeceğiz. İzleyip göreceğiz. Bir de Vakıfbank'a bakalım. Ya bu arada şunu kaydetmiş olayım. Şöyle. Vakıfbank'a baktığım zaman yanlış yerden açtık. Tabii Vakıfbank'ta biraz daha majör görüntü var ama yine burada da şöyle buradan bir düşen çizip şu tamamen sarkma olarak karşımıza çıkıyor. Bunu çizmektense şu daha mantıklı olacak. Evet.
Burada da yine yani bu haber Vakıfbank'ta tabii yüzdesel olarak daha düşük sermaye arttırımı. Ama rakam olarak, miktar olarak aynı oranlarda, yani aynı 13.4 milyar TL, ikisinde de 13.4 milyar TL'lik bir arttırım gerçekleşiyor. Güzel bence. İkisi için de olumlu gelişme. Bankacılık sektöründen belki yarın bir gün pozitif ayrışabilirler bu gelişmelerle diye düşünüyorum. Metin Bey, Arçelik, Uluğun, İndes bunların sürekli alıyorlar. Yani her gün her gün hisse geri alım yapıyorlar diye <clears throat> sürekli yükselecek halleri yok. Bilançolara bakmadık. Bilançolarda da arkadaşlar dikkat çeken bir olay var mı diye bakıyorum. Biyoenerji çok kötü bilanço gelmiş. Bakın bir hisse düşüyorsa düşmesin diyorum ya her zaman. Bir sebebi vardır. Bilançoyu açtığımız zaman biyoenerjinin bilançosu niye buraya yansımamış? Bu ideal dataya da bir artık arayıp söylemek lazım. Ayıp ediyorsunuz diye. Evet, bunu bugün bildireyim ben artık. Hiç adam akıllı bir bilanço süreci şeyi alamadık yani. Neyse, Etiyat, Eukyo, Euyo, Oyayo, adam akıllı hiçbir kar yok. Vakıf gayrimenkul de herhalde gayrimenkuller içerisinde en az kar açıklayan şirket oldu. Yani 380 milyon. Hiçbir senin şeyin yok. Varlık değerlemesi mi yapmadın? Yani nedir olayın? Anlamadım ben ya şu vakıf gayrimenkulü. Yani 380 milyon yine burada gözükmüyor ama yani 93 milyon artı 380 daha koyarsak 400 küsür milyon para yapıyor. 470 milyon yapıyor. 470 milyon kar, iyi bir kar ama tabii şu anda detayları göremedim ya. Gerçi satış yapmış yani 242 milyon TL'lik satış yapmış. Yani satışlardan kaynaklı iyi bir bilanço var. Onun için birçok gayrimenkul şirketi varlık değerlemesinden dolayı yüksek kar açıklarken bu satıştan kaynaklı karlar var. O noktada olumlu ama rakam diğerlerine göre çok zayıf kalmış. Bu arada bugün Ereğli, İskenderun Demir ve Tat Gıda geliyor arkadaşlar. Ereğli'de beklenti 4 milyar 455 milyon. İskenderun Demir'de 1 milyar 957 milyon. Tat Gıda'da da 35 milyon. Tat Gıda'daki biraz vasat. Ama Ereğli'de falan beklentiler bunlar. Yani çok dikkat çekici bir bilanço yok açıkçası. Halkbank ve Vakıfbank'ın sermaye artırımları pozitif. Trade noktasında hareketlilik sağlayabilir. Onun haricinde de teknik olarak da özellikle Halk Bankası'nda bir dipten dönüş görüntüsü var. Rusya-Ukrayna olayı ne kadar derinleşir? Bizim pozisyonumuz ne olur? Burada Amerika ile yakınlaşır mıyız? Yakınlaşmaz mıyız? Bunları bilemiyorum ama Rusya-Ukrayna olayı Amerika ile daha iyi ilişkiler kurma noktasında bir fırsat. Bu da Halk Bankası'na olumlu yarar. Teknik analiz olarak da güzel gözüküyor. Sermaye arttırımı da olumlu. Bunların hepsini bir araya getirdiğimiz zaman böyle Halk Bankası'nı bir kenara yazmak lazım artık. Gündemimize almamız lazım diye düşünüyorum. Evet. Endeksle alakalı konuşacak olursak arkadaşlar dün biraz gap'li açtı. Bugün de şimdi gap'li açılış var. Tabi zikzaklar olabilir. Şurada da bir yatay direncimiz var. 2060 seviyeleri ve 2100 seviyeleri. Adım adım gidecek gibi gözüküyor. Şu 2064-2065 burası da önemli bir direnç arkadaşlar. Umarım hız kesmeden devam ederiz yolculuğumuza. Bilançolar geliyor. Bilançolardan para kazanmaya çalışacağız. Evet. Dolarla alakalı da dolar aşağı yönlü, yukarı yönlü, yani bir yere gitmiyoruz. Yatayda dolar takılmaya devam ediyor. Altına baksak altın toparlanma güzel bir şekilde devam ediyor. Gümüş de yukarı doğru toparlanma güzel bir şekilde devam ediyor. Dolar stabil. Bu şekilde yorumlamış olalım. Evet arkadaşlar, hisse sorularınız var ama hisse sorularınıza cevap veremiyorum. Bugün Yalçın Bey güzel bir noktaya değinmişsiniz. Amerika enflasyon verisi açıklanacak. Saat kaçta açıklanacaktı? Bir ona bakayım.
Evet, 4.30'da açıklanacak. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Saat 4.30'da özellikle trade edenler için dikkatli olmanızda fayda var. Ciddi bir türbülans yaşanabilir. Çok yüksek yıllıkta tarihi zirve bekleniyor enflasyonda. Daha yüksek açıklanırsa piyasa için sarsıcı olabilir. Bundan dolayı saat 4.30 kritik. 4.30 muhakkak not edin. 4'ten önce böyle bir kenara çekilmekte, yani vadeli işlemlerde trade edenler için söylüyorum. Yani bir Amerika piyasasında tekrar böyle gözümüzün önüne alıp orayı takip etmekte fayda var. Evet. Arkadaşlar hisse sorularınızı akşam telefonla arayarak sorun. Buradan sorduğunuz zaman sabah biliyorsunuz hisse sorusu cevaplamıyorum. Akşam da telefon bağlantısı yapıyoruz. Oradan sorularınızı sorabiliyorsunuz. İstediğiniz hisseleri. Evet, bu arada kripto parada da Bitcoin'de de bir bu bölgede yatay süreç var. Eğer kıramazsa ki RSI'de ciddi bir zayıflama olmaya başladı artık. Aşağı doğru geri çekilme ve daha önce bahsettiğim gibi 40.000, 39.000 seviyelerine kadar bir geri çekilme süreci yaşanabilir. Bunu da unutmayalım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar arkadaşlar. Görüşürüz.